Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar, e, bugünkü açılımımız amacı ne, ne yapmak istiyor aklınızdaki veya kalbinizdeki kişi. Bu tür bir açılım yapacağım. Bakalım amacı neymiş? E, ne yapmak istiyormuş? Planı var mıymış, yok muymuş? E, bunu bir görmeye çalışacağız arkadaşlar. Deste seç. Birinci destemiz mavi, ikinci destemiz gold deste. E, objemiz yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani bir müddet böyle idare edeceğiz. Bunlardan birine odaklanır, odaklanıp seçmenizi istiyorum ve ben birinci desteden başlıyorum. Durdurduğunuzu varsayarak. Amacı ne? Evet. Birinci desteği seçenler için amacı ne? Ve ne yapmak istiyor? Evet. Arkadaşlar, benden özel danışmanlık almak isteyenler altta mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirler. Evet. Şimdi ek destek atalım. Bu deste sanki bir yenilenme enerjisi içerisinde gibi geldi bana. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi açabiliriz. Bakalım amacı ne, ne yapmak istiyor açılımı? Wow. Çok güzel. <clears throat> Bir şey söyleyeyim mi? Artık e, bu desteği seçenlerin, kişilerin e, yani amacı aslında şu arkadaşlar, bakın. Aslında yapmak istediği biraz tembellik yapsa da, yani hani hareketsiz bir enerjide olsa da en başta önünüzdeki, yani şu an hayalini kurduğu şeyler, şeyi direkt söyleyeyim arkadaşlar size, kendini akışta bırakmak, yani size gelmek. Ama burada en başta önemli olan şeylerden biri de önündeki engelleri aşmak. Ama bunlar için çok çaba, çaba sarf eden birini ben göremedim burada. Şimdi aslında amacı sizinle bir bütün olmak, kendini bırakmak, akışa bırakmak, biraz dinlenmek ve sizinle tekrar bir bağ kurabilmek. Bakın kaynak kartı burada. E, aranızdaki gerginlik, muhtemelen aranızda bir gerginlik oldu. Bunu bir anlaşmaya vardırabilmek. Lakin sürekli bunu erteleyen, sürekli bunu öteleyen e, biri var. Bunun ötelemesinin sebebi de sizin gerçekten bu ilişki içerisinde çok güçlü bir şekilde duruşunuz ve çok dik duruşunuz. Diyelim ki hani e, birliktesiniz, birliktesiniz diyelim. Zaten hani akışta bir ilişki ona göre ilerliyor ve hani her şey eşit ve adaletli bir şekilde gerçekleşsin istiyor. Yani e, bir de şöyle bir durum var. Zaten siz o, bu kişinin bir e, yaşam kaynağı gibi bir şeysiniz. Onu da söylemek istiyorum ama biraz sizinle ilgili şöyle diyeyim. E, beklentide olduğunuz bir konu olabilir bu ilişkiyle ilgili. Beklentide olduğunuzun farkında ama beklentilerinizi cevap verme konusunda hep bir tembellik yapıyor. Ve önünüzdeki zaten hani bir sevgi var mı burada? Okey var ama şu var arkadaşlar. Mücadele konusunda birazcık yani sizin istediğiniz şeyleri tatmin etmiyor olabilir. Aslında e, biraz kararsızlık olduğu için tembellik var, erteleme, öteleme var. Çünkü bu ilişkide değilseniz, bu kişiyle bir ilişkide değilseniz, yani birlikte değilseniz, burada hani size gelmek, sizin hayatınıza tekrar girmek konusunda bir kararsızlığı var. Aslında kararsızlık değil de önünde engeller olabilir. Bunları aşma konusunda birazcık daha ertelediği ve beklediği bir süreç olabilir. Beklediği bazı şeyler olabilir. Bu yüzden sürekli erteliyor olabilir. Bir ikincisi sizin güçlü duruşunuz, sizin böyle umursamaz tavrınız veyahut da sizin haklı oluşunuz bu kişiyi birazcık da kendini geri plana atmasına sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Ama burada amaç ne? Sizinle bir bütün olabilmek, aranızdaki bütün gerginliklerin son bulması, ee, Yani e, bununla yani son bulması ve ama şöyle de bir şey var. Hani birden bir şeyleri oldurabilecek yapıya sahip değilim diyor. Ve bakalım ne yapmak istiyor dediğimizde bakalım ne yapmak istiyor. Şimdi bakın düşünen adam, değnek kralı ve tamamlanma. Şimdi burada birlikte olanlar varsa onlar için ayrı yorum getireceğim tabii ki. Sizi kaybettiğine ve ay ne yapmak istiyor arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Ne yapmak istiyor? Tabii ki sıfırdan bir başlangıç istiyor. Bir ikincisi, birlikte olanlar varsa ilişkinin aksayan, hani böyle sizi huzursuz eden veya aradaki gerginlikleri tamamen bitirip e, sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyor. Ama burada görüyorsunuz bahçe ve kapı, tedirgin olan bir kız çocuğu var. Buradaki durum şu arkadaşlar. E, sıfırdan başlamalı mıyım? Buradaki de aynı. Bakın önünde bir engel var ve çok tedirgin bakıyor sıfırdan başlamaya. Yani ilişkiye yenilik getirmeye, ayrıysanız yenilik getirmeye, e, nasıl desem tedirgin bakıyor. Şimdi şuradan aldığımızda ne yapmak istiyor dediğimizde aslında sizinle bir tamamlanma düşünüyor arkadaşlar. Bakın bir tamamlanma, bir bir araya geliş. Ve sadece düşündüğü nokta bu. Çünkü ben onunla tamamladım, sizinle tamammış arkadaşlar. Ve değnek kralı enerjisi burada gerçekten ateş enerjisinde ve gerçekten tutkularıyla hareket ettiği bir sürecin içerisine girdiğini gösteriyor bu kişinin. Lakin burada kontrol, bakın arkadaşlar burada erteleme, burada kontrol. E, yaptığı bir yanlış, yaptığı bir hata veyahut da yaşanılan hmm, araya üçüncü kişilerin girmesi veya kalp kırıklıkları yüzünden hani böyle biraz üzülmüş, gerçekten yaşanılan olaydan dolayı bir pişmanlığı var mı? Var. Üzüntüsü var mı? Var. Kalp kırıklığı var mı? Var. Ee, finansal sıkıntıları var mı bu kişinin? Var. Sizin yokluğunuz bu kişiye koymuş mu? Koymuş arkadaşlar. Ama gene de diyor ki kontrol, kendimi kontrol etmek zorundayım. Yani şu an yeri ve zamanı değil diyor. Ve içten içe sizi kaybettiğine, belki de kaybetti, belki ayrıldınız. Belki ee, şöyle diyeyim, birliktesiniz ama hala daha bazı problemleri aşamadınız ve hala daha içten içe ağlıyor arkadaşlar, üzülüyor. Ben beni seven kadını kaybettim düşüncesi var arkadaşlar ve onu geri almalıyım. Yola çıkmalıyım. Aranızda yol mesafesi olabilir. Şehirler arası, ülkeler arası e, yola çıkıp onu almalıyım diyor ama nasıl savaşacağını, nasıl bununla mücadele edeceğini bilmediği için çok böyle tedirgin, acemi, biraz acemi. Ama şunu diyebilirim arkadaşlar, e, şöyle diyor bu kişi ya, bir deli cesaretiyle.
Ancak yapabilirim bunu. Böyle bir durum var. Bir deli cesaretiyle yapabilirim. Ve ben onun hayatına bir deli cesaretiyle gireceğim ve sıfırdan başlangıç yapacağım veya gerçekten bu, bu kişiyle, yani sizinle sıfırdan başlangıç yapmak onun için bir delilik <laughs> olabilir arkadaşlar. Böyle düşünüyor olabilir. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. Ee, burada birlikte olanlar için ise hani durum toparlanmak üzere mi? Toparlanmak üzere. İlişkide bir tamamlanma. Zaten sizinle tamamlandığını düşünüyor ama araya bazı üçüncü kişiler girmiş olabilir. Yani kalp kırıklıkları, üçüncü kişi, ondan sonra ne bileyim başka bir erkek veya kadın enerjisi ama bunlar hayatınız, hayatından çıkmış arkadaşlar. Ee, şöyle de bir durum var arkadaşlar. Hani onu seven taraf iseniz sizi kaybettiği için çok üzülüyor ama gerçekten ne yapmak istiyor? Dedim ya bu kartları açarken ilk zamanda bir yenilik enerjisi görüyorum. Yenilenmek istiyor. Bu kiminle? Tabii ki sizinle. Şimdi arkadaşlar bu destemiz bitti. İkinci destemize geçeceğiz. Bakalım ikinci destemizde ne ile karşılaşacağız? Çok fazla bir yenilik enerjisi aldım her iki desteden de.
Evet, ne yapmak istiyor diyoruz. Arkadaşlar, evet, şu an kartlarımızı seçtik. Benden özel danışmanlık almak isteyenler altta açıklamalar kısmında mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirler. Arkadaşlar burada e, en başta bir ayrılık olabilir, ülkeler arası mesafede olabilir ya da şehirler arası bir mesafe olabilir. Biraz kendi dünyanızda görüyor sizi ve sizden bir anlayış bekliyor. Artık diyor ki bu kötü olan durum tamamen bitsin. Bakın arkadaşlar. Kılıç onlusu güç kartı. Bütünleşme ve yin yang aynı zaten. Şimdi ne yapmak istiyor kısmına geldiğimizde haber göndermek istiyor aslında. Kurnazlık düşünüyor. Bakın yeni başlangıç için ama kurnazca. Yani burada direkt gelip de her şeyi nasıl desem düzgün bir şekilde yapayım deme durumu yok arkadaşlar. Çok güzel aslında, bir yerde çok güzel. Şimdi en başta arkadaşlar amacı ne? Amacı arkadaşlar sizinle bir bütün olmak. Çünkü sizi unutamamış. Bakın geçmişte yaşadığı bir sürecin içerisinde ve içten içe kıskandığı bir durum var ortada. Ama kılıç şövalyesi ki burada kıskançlar olan taraf siz de olabilirsiniz ama veya kıskançlık yüzünden ilişki bitmiş olabilir arkadaşlar. Ama burada istediği şeyler sizi hayatında geri istemek ve sizin rehberliğiniz aslında. Ee, ve hani kırdığının veya kırıldığının farkında, incindiğinin ve ilişkinin gerçekten ciddi anlamda kötü gittiğinin farkında. İçten içe üzüntü çekiyor mu? Çekiyor. Ama sizden biraz anlayış bekliyor. Bu anlayış kartı çok gelmeye başladı. Anlayış bekliyor. Yapamadığı veyahut da sizi kırdığı noktalarda anlayış bekliyor. Ve sizden bir öncülük yapmanızı, rehberlik yapmanızı istiyor. Çünkü kendisi bunu yapabilecek güçte değil, değilim diyor. Şimdi burada bir de sizin öfkeniz var arkadaşlar. Ya kıskançlıktan dolayı bir öfke çıktı ortada. Ee, ama Hala daha sizin ona öfkeli olabileceğinizi düşünüyor arkadaşlar. O yüzden unutamamış, o anı unutamamış, o yaşanan, yaşanılan şeyleri unutamamış ve şu an hiç önünü görebildiği bir sürecin içerisinde değil. Kesin önünü göremiyor. Çok kötü bir bitiş oldu. Evet, siz çok güçlü çıkmışsınız. Sizi güçlü buluyor. Yani şöyle diyeyim. E, haklı olan taraf sizmişsiniz. Suçlu olan taraf o kişiymiş gibi bir durum var burada. Ve şöyle diyor arkadaşlar, yani hani bitti. Yani ya siz bitirdiniz ya sizi bitirdi, sizi gömdü ama diyor ki bütünleşme ve yin yang. Yani ben bir bütün, yani bir bütünlüğü, bir anlaşmayı bozdum, iyi yapmadım, bitirdim. Ee, hiç iyi bir durumda olduğunu düşünmüyorum bu kişinin, aklınızdaki kişinin. Tamamen diğer e, şeye göre, açılıma göre bu kişi daha çok böyle geçmişe odaklı, geçmiş saplantılı ve biraz fazla negatif geldi bana. Ee, bütünlüğü, yani tekrar bu biten şeyi bir araya getirmek istiyor. Sizinle bir araya gelmek istiyor. Peki e, amaç bu araya bir araya gelmek. Peki ne, ne yapmak istiyor dediğimizde amacını ne yapmak istiyor? Ne yapmak istiyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kılıç yedilisi, yeni vizyon. Arkadaşlar en başta aranızda bir güven duygusunun oluşmasını istiyor ve size bir haber göndermek istiyor. Burada bir de şöyle bir durum var, size güveniyor. Öyle de bir sıkıntı, yani güveniyor. Ee, siz bu kişiye güvenmiyor olabilirsiniz. Zaten biraz da tilki gibi, yani kurnaz böyle. Yeni vizyon burada gerçekten kurnaz bir şekilde sizin hayatınıza, bakın kara kara ne düşünüyor arkadaşlar, kafasında ne geçiyor? Kılıç yedilisi. Görüyor musunuz? Ne yapabilirim? Nasıl bir kurnazlık yapabilirim de bir yenilik, yenilenme enerjisi başlatabilirim. Çünkü aranız çok kötü bitmiş ilişki. Hmm, şöyle bir şey var arkadaşlar. Belki aranız düzeldi. Bu da olabilir yani. Bu da olabilir. Belki geçmişi göstermiştir. Hani bir barışma olmuştur ki zaten bir barışma şurada istediğini görüyorum. Yani barışanlar da olmuştur bu desteği seçenler için. E, barışanlar olduysa da zaten şu an için gayet mutlu, keyifli ve çok e, iyi hissediyor diyebilirim. Ama barışanlar olma yoksa eğer, hala da ayrılık varsa arada, yeni vizyon burada yeni bir e, başlangıç yaratmak sizinle ilgili ve bunun bunun durumunda böyle bir hani e, zemininde kurnazlık yatıyor. Yani böyle direkt ben hata yaptım özür dilerim şeklinde gelme durumu yok ve değişim kartı çok güzel arkadaşlar. Çok boynu bükük ayrılınan, bırakılan bir ilişki ve e, gitmek zorunda kalmak gibi bir e, çaresizliğin içerisinde kalmış olabilirsiniz. Ve artık bu durumun tamamen değişmesini, yani değişim kartı ölüm kartına eşdeğerdir ve tamamen bu sürecin yıkılmasını, üzerine yeni bir sürecin inşa edilmesini istiyor. Yani geçmiş geçmişte kaldı. Yeni bir gelecek kurmalıyız ve bu yeni kurduğumuz şey eskisi gibi olmamalı dediği bir sürecin içerisinde ve ne yapmak istiyor? Sizinle Tekrar birleşmek istiyor. Tekrar o keyif aldığı mutlu günlere geri dönmek istiyor. Şimdi burada barışan arkadaşlar için artık ilişkinizdeki o geçmiş süreç geçmişte kalmış. Gelecek süreç gayet güzel şeyler vaat ediyor demektir bu. Şimdi barışmayanlar için de gerçekten büyük köklü bir değişim kapınızda böyle çalmak üzere diyebilirim. Hatta ve hatta birinci desteğe göre bu desteği seçenlerde büyük büyük bir değişim var. Yani sadece yeni bir sayfa açmak değil bu. Geçmişteki ilişki gibi olmayacak hiçbir şey. Eğer kötü bir ilişki yaşadıysanız eğer geçmişte bu kişiyle e, ikinci roundda diyelim daha da iyisini yaşayacaksınız. Veya geçmişle alakası olmayan daha da iyi potansiyeller vaat eden bir ilişki yaşamış olacaksınız. Böyle bir ilişkiye gireceksiniz arkadaşlar. Ve bu ilişkiden her iki taraf da çok keyif alacak. Ve bu ilişkide şöyle bir durum da var. Siz güçlü olacaksınız. Sizin eliniz daha güçlü olacak. Bu da biraz şu kurnazlığa dikkat edin arkadaşlar. Barışmış olanlar için şunu diyebilirim. Her şey çok güzel devam ediyor. Yani gerçekten huzurlu ve mutlu sizin yanınızda. Geçmişte çok üzülmüş ama şu an için gayet her şey rayında gidiyor veya gidecek diyebilirim. Ama ayrı olanlar için kurnazlıkla sizin hayatınıza girme ihtimali var ama dediğim gibi yani ne kadar kurnazlıkla girse bile, aranızda güven problemi olsa bile, ne olursa olsun bunların tamamen yıkımı yerine yeni bir inşası var arkadaşlar. Bütünlük çok fazla arkadaşlar, görüyor musunuz? Birleşme isteği, yin yang. Bakın arkadaşlar, yin yang, yin yang. Görüyor musunuz? Tamamlanma enerjisi çok fazla olan bir deste bu. Yani asıl odak noktası bir araya gelmek. Bir bütün olmak. Çünkü zaten ruh eşliliği var bu desteği seçenlerde. Yüksek oranda, ama ilişki o kadar kötü bitmiş ki arkadaşlar bakın. O kadar kötü bitmiş ki ya gitmek zorunda kalmışsınız ya mecbur, ya bırakmak zorunda kalmışsınız. Yani böyle boynu bükük gidiş vardır ya, ağlaya ağlaya böyle içten içe. Yani böyle bir bitiş yaşanmış, yani çok kötü bir bitiş yaşanmış ama bunun sonunda haklı olan ve güçlü olan sizmişsiniz. Onu diyebilirim. Ve bu kişi sizin ona karşı gerçekten çok kızgın olduğunuzu, öfkeli olduğunuzu, çünkü haklısınız, haklı olarak da kızgın olma ihtimalinizi düşünüyor arkadaşlar. Böyle bir durum aranızda biraz anlayış ve rehberlik istiyor sizden. Bunu verirseniz o sizin elinizde. Dünya kartı. Siz kendi dünyanızda okey tamamsınız, öyle görüyor zaten, veyahut da ne bileyim okul Üniversite hayatından olabilirsiniz, ne bileyim okul hayatından olabilirsiniz, öğretmen olabilirsiniz. Aranızda ülke mesafeleri olabilir, ülke mesafesi olabilir, şehir mesafesi olabilir veya ayrısınızdır. Siz kendi dünyanızdasınızdır. Size erişmek onun için bir tık daha zor arkadaşlar, bunu söyleyebilirim. Çünkü duruşunuz şu, yani o haklıydı ve gitti veyahut da o haklıydı ben yanlış yaptım. Ee, ve özür dilemek zorunda. Bunun için de zaten nasıl dilemeyebilirim veya dilesem bile nasıl hani beni kabul etmezse onu nasıl geri alabilirim diye düşünüyor arkadaşlar böyle bir durumun içerisinde. Ee, açılımımız bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak isteyenler altta açıklamalar kısmında mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.